Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Yapı Kredi Bankası ile 300 Türk Lirası kazanacağız ancak eskiden hiçbir hesabınız olmaması gerekmektedir. Öncelikle Play Store veya App Store'a girip Yapı Kredi yazıp ekranda görünen uygulamayı indiriyoruz, ardından uygulamaya giriyoruz ve sol altta bulunan Yapı Kredi Müşterisi Ol'a basıyoruz. Ve sonrasında bu gelen ekrandaki bilgileri doldurup alt taraftan devam et diyoruz. Ve sonrasında bize böyle bir ekran geliyor, buradan da devam diyoruz ve kimliğimizin ön arka tarafını sırasıyla taratıyoruz. Eski kimlikler geçerli değildir, yeni kimlik olması lazım. Şimdi gelen ekrandaki referans kodu ile müşteri olmak istiyorumun yanındaki butona basıyoruz ve ekrandaki verdiğim referans kodunu yazıyoruz. Sonrasında buradaki gerekli bilgileri tamamlayıp devam et diyoruz. Ve bizi müşteri temsilcisi ile görüştürecek. Görüşmeyi tamamladıktan sonra uygulamaya giriş yapıyoruz ve sol üstteki 3 çizgiye basıyoruz ve kartlarıma basıyoruz ve sağ alttaki artı işaretine basıyoruz ve dijital kart tanımlamaya basıyoruz ve devam deyip onay a bastıktan sonra Yapı Kredi uygulamasının içine 300 Türk Lirası atıyoruz. Sonrasında Nays uygulamasına hesabınız var ise giriş yapabilirsiniz, yoksa açıklamalar kısmında vereceğim linke ile kayıt oluyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra para yükle kısmına basıyorsunuz ve yeni kart ekleye basıp Yapı Kredi uygulamasındaki oluşturduğumuz dijital kartın bilgilerini yazıyorsunuz ve sonrasında para yükleye basıyorsunuz. Paranızı Nays uygulamasına yükledikten sonra geriye istediğiniz kendi banka hesabınıza çekebilirsiniz. Tüm işlemlerimiz bu kadardı. Yapı Kredi uygulamasına da bir hafta içerisinde 300 Türk Lirası bakiyeniz yüklenecektir. Fotoğrafta gözüktüğü gibi de mesaj gelecektir. Güle güle kullanın.